Arkadaşlar bugün top oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün top oynuyoruz. Biliyorsunuz. O zaman başlayalım. İlk önce çıkaralım. Hoppala. Hoppala. Şunu bir kenara koyalım. Başlayalım. Şimdi daha iyi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu hareketleri Ronaldo görse kıskanır. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter, yoruldum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorumları yazmayı unutmayın. Cristiano Ronaldo bu hareketi görürse kıskanır. Hadi bakayım.